Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üst direkt vurma challenge oynuyoruz. on tane hakkım var. Sizin için on on yapabilecek miyim? Hadi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, benim direkt atacağım yer ee, burası arkadaşlar. Buraya üç direkt vuracağım. Hadi sizin için de şunu da şuraya koyayım. Hadi arkadaşlar, atıyorum.
Eyvah.
Bir de bir. İki, iki de bir.
Kaleci, kaleci, oyun oynamaya hazır mısın?
Üçte iki. Üçte iki oldu arkadaşlar. Şimdi dörtte üç yapacağım sizin için. Olmadı be arkadaşlar. Bu sizin değil, bu sizin için değil.
Hı hı. Geliyor.
Şu an dörtte iki oldu arkadaşlar. Atamadım arkadaşlar. Şu an beşte iki, on hakkımız vardı.
Geliyor. Uhu, gol attım, gol attım. Hadi şimdi
Olmadı yine arkadaşlar. altıda iki.
Hadi ayı. Bu kadar oyun yeter.
Evet, altıda üç.
Karnımız acıktı.
Yani yedide üç. sekizde, sekizde kaç arkadaşlar? üçlü sekizde dört şu an.
Ha? Bu da ne? Yulaf lapası mı? Ee, hayır hayır.
dokuzda beş.
Yulaf ezmesiyle daha iyisini yapabilirim.
De beş.
Aha!
onda altı yaptım. dört tane kaçırdım. Sizi seviyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum.